Selamlar. Balıkesir Dursunbey Demirciler Köyü'nde köye çok yakın 4 dönüme yakın araziyi bedava veriyoruz. Gerçekten bedava veriyoruz arkadaşlar. Arazimiz burada Demirciler Köyü'nde, bakın arazimiz de hemen burada arkadaşlar. Köye çok yakın 4 dönüme yakın Balıkesir Dursunbey Demirciler'de Ada 187 parsel 45 3623 metrekare tek tapu. Bakın arazinin yerleşimimize yani köyümüze mesafesini gelin birlikte en yakın evden bakalım arkadaşlar. Yaklaşık 854 metre, yani 1 kilometre bile değil. 4 dönüme yakın araziyi bedavadan biraz pahalı veriyoruz arkadaşlar. Arazinin bulunduğu konumda hemen Mahmutça köyümüzde var. Yani arazinin çift taraflı imar potansiyeli var. Bir tarafa 854 metre, diğer tarafa da yaklaşık 1 kilometre mesafede. Çift taraflı imar potansiyeli var dediğim gibi. Balıkesir Dursunbey ilçe merkezimizde çok yakın arazimize. Yani burayı alıp bekletirseniz ileride güzel